İşte yeni, yeni dükkanım. Wow, gerçekten güzel. Bu mont çok iyi. Kıyafetleri deneyebilirsiniz. Aslında benim aklıma bir fikir geldi. Nedir o? Bence defile yapalım. Aa evet, çok çok iyi bir fikir. Evet, bence de. Hadi o zaman Ebi, önce sen. Evet, bence de önce Ebi. Ben zaten giyiniyorum. Oo, bu önceden hazırlıklıyım. Wow, geldi. Harika. Mükemmel bence de. Bence de süper. Harika olmuşsun ya. <laughs> Ben bu montu hala seviyorum. Ama sen de çok güzel olmuşsun. Spectra, sıra sana da gelecek. Hemen patlama. Of, ama bu mont çok güzel. Hem rengime de uyuyor. O zaman bekle biraz. Venüs, sen bir şey giyecek misin? Evet, ben ayakkabı giyeceğim ya. O da olur. Tamam. Ben hemen giyip geliyorum. Tamam. Abi bu çok iyi ya. Ayakkabıları çok güzel. Of, ben de o ayakkabıları seçecektim ama neyse, sana daha çok yakışmış. Özür dilerim, senin seçeceğini bilmiyordum. Önemli değil. Evet, sıra kimde? Claudine, sen yapacak mısın? Neyi? Neyi? Defileyi. Ben yapmayacağım ya. Tamam. Spectra! <laughs> Sıra bana mı geldi? Evet, hadi hemen koş. Tamam. Spectra, sen de modayı öğrenmişsin. Ben çok heyecanlıyım. Bunu haber yerime atacağım. Beni çeker misin? Tamam. Tamam. Al. Çektim. Teşekkürler. Bir şey değil. Spectra, gerçekten harikasın. Bence de. Bence de. Bu videoluk bu kadar. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın.